Sen ben gideceğim yere. Şunları sen al, bunu da al.
Yeni. Mercan mı?
Teşekkür ederiz. Zevkle dinleyeceğiz.
Aa, Metin abi canım benim ya. Aa, amca kızı bu.
Amca.
Çok severim. Oğlu ne yapıyor?
Ben
Oğlu ne yapıyor?
annesi kanserle kurumunda, adada annesiyle beraber.
Hayır. İş yapmaz mıydı oğlum?
Başkentte babasından sonra ayrıldı, doktor doktor annesini de yalnız bıraktı.
Ay canım. Siz kaç Musunuz?
altmış bir.
Ha, o da aslında altmış birli falan değil mi?
O da altmış bir. Evet, sevgili Nebil Özgentürk'ün bugün imza gününde birlikteyiz. Güzel Ordu Kültür Sanat Vakfı'nın e, etkinliğinde, Cem Karaca'yı anma etkinliğinde önce imza günü yapıyoruz. Sonrasında sevgili Nebil Cem Karaca'yı bize anlatacak. Onunla çektiği belgeseli izleyeceğiz. Üzerine sohbet yapacağız. Geldiği için kendisine teşekkür ederiz.
Yani diyecekti babam diş hekimi. Diş hekimiyken şimdi başkası. Yani öyle bir hadisemiz oldu zaten.
Efendim? Sağ ol, sağ ol. Ee, bütün olarak bu restoranda tabii e,
Şey yok, yok, ya dostum yok ya.
için öncelikle teşekkür ediyorum. Bu akşam Şişli Kent Konseyi Kültür Sanat Meclisi ve Güzel Ordu Kültür Sanat Vakfı işbirliğiyle e, Cem Karaca'nın ölüm yıl dönümünde Nebil Özgentürk'ün Cem Karaca ile ilgili hazırladığı belgeseli sizlere izleteceğiz. Sonrasında da sevgili Nebil ile söyleşi yapacağız. Sorularınız olur, konuşacağı şeyler olur. Ben e, hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Şunu izleyelim. Ne dersiniz?
Bence çok güzel ya, çok tamamını
otuz dakika biraz biraz bir yudum insan ekibiyiz hepimiz şu anda. Hepimiz böyle doksanların, iki binlerin televizyonlarını iyi kötü hatırlıyoruz. İkinci baharlar, siyaset meydanları, şimdi kalmayan ekranlar yani. O yıllarda yaptığımız bir Cem Karaca belgeseli bu. doksan sekizde yaptık. Yani benim için yirmi beş yirmi altı yıl olmuş.
büyük.
O yüzden e, ben çok özendim gerçekten. Şöyle bir şey de yaptık. O haliyle bırakmadık. E, benim sevgili dostum e, beni arayınca, hatta Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde olduğunu söyleyince ve Şişli Kent Konseyi, Güzel Ordu Vakfı vesaire çok heyecanlandım. Daha önce festivale gitmiştim. Muazzam bir Nazım gecesi yaşamıştık, festival yaşamıştık.
Ayağınıza sağlık. Çok güzel.
Çok heyecanla geldim ve çok mutluyum sizlerle olmaktan. Ne dersiniz? otuz dakika izler miyiz? otuz küsur dakika.
İzleriz.
Sonra konuşuruz. Çünkü <clears throat> hatta havalar, evler uzaktadır diye söylüyorum bunları. Ama izleyecekseniz peki o zaman hep beraberiz.
Biraz saat erken. Evet.
E, belgeselden sonra hem Cem abiyle ilgili çok yakından tanıdım, dostumdu gerçekten. İyi bir adamdı. Hem de e, genel sanat hatıraları üzerine sohbet ederiz. Biraz bir şeyler anlatırım, sonra sizin sorularınızı alırım. Hatırlıyorum, Türkiye'nin en büyük D V D eylemi, boyut eylemi.
İşte içinde Cem Karaca'nın da olduğu, Erkin Koray'ın da olduğu, Nazım'ın da olduğu doksan sekiz yılında on bölümlük bir yudum insan seti yaptı böyle. yüz bin basmıştı o zamanlar. Çok da gururlanmıştım. Yani her biri onar bin basmıştı. Türkiye'nin dört bir yanına gitti. Ama önemli bir şeydi. O zamanlar dedim ya A T V vardı. Onun da gücüyle, etkisiyle çok dağıldı vesaire. Sonunda e, bu belgeseli e, yaptık. Çok da mutlu oldum. Aradan e, yıllar geçti. Şimdi belgeselde vardı biraz ama ayrıntısını koyamadığım bir hikaye. Şimdi yedi yıl Almanya'da yaşarken hakikaten babasının cenazesine gelememe hali çok ağrına gidiyor. Çok üzülüyor. Bir de gördüğünüz gibi Anadolu çocuğu zaten. Bakmayın işte hem Azeri Türk'ü, Ermeni kökenli bir anne ama sonuçta yani inanılmaz bir Anadolu sevgisiyle büyümüş. Robert Kolej'den mezun olabilir ama gerçek bir Bakırköy çocuğu ama bütün Anadolu'yu dolaşmış Emrahlar, yani Neşet Ertaşlar, Mahsuniler söylediği gibi. O yüzden de çok özlüyor. Annesi de işte birkaç kez gelmiş Almanya'ya. Bir gün Münih'teki kız arkadaşı Meral Hanım. Yani seksenli yılların kız arkadaşı değil. <laughs> Şimdi seksen beş yaşında Meral abla. Tanıştım onunla. Ee, Midilli'ye geliyorlar. Midilli'den işte o ülke kokusunu almak, ışıklarını hissetmek vardır ya. Çok sürgünün, çok şairimizin yurt dışında yaşamak zorunda kalan pek çok insanın başına gelen şeydir bu. Kıyılara gelirler, böyle işte iki kilometre ötedeki Bodrum'a, Ayvalık'a, işte Kuşadası'na, bunlar yakın adalardan bakılan kasabalar ya. O da Midilli'ye geliyor. Çok ilginç bir hikaye de o yüzden. Ağlıyor, sızlıyor, gerçekten hani şarkılardaki gibi üzülüyor. Dolaşıyor, karşıda böyle ışıklar, Ayvalık'ın ışıkları. Nazım Hikmet'in Varna'dayken önünden İstanbul'a gidecek olan gemiye bakıp çok yorgunum kaptan, beni bekleme, beni o mavi limana götüremezsin. Onun da o hasret şiirini, elli altı yılında yazdığı hasret şiirini hatırlıyor. O da bin dokuz yüz seksen beşte sanıyorum bu yaşadığı an. Gözyaşıyla bu şarkıyı, şiiri hissediyor. Zaten çok iyi besteci olduğunu söyleyebiliriz. Çok yorgunum orada mırıldanıyor.
Fakat müzisyenler daha iyi yine anlar. Mırıldanıyor da neye yazacak? Hemen nota yok, bir şey yok, o anda yazılamıyor, edilemiyor. Hemen oralarda bir küçük kayıt cihazı arıyor. Midilli çarşısında, Meral Hanım'da dolaşıyorlar falan, zar zor buluyorlar böyle bir eski teknik. İşte çok yorgunum diye çok da güzel besteyi o anda besteliyor ve biraz içi rahatlıyor. Almanya'ya döndüğünde onu kaydediyor ve o günlerden bugünlere pek çok insanın sürgün şarkısı olarak, hasret şarkısı olarak ve tabii ki Nazım'ın güçlü bir şiirinin muazzam bestesi olarak bugünlere kalıyor. Eminim ki daha bin yıl daha dinlenecek. Böyle bir şey e, anlatmıştı bana bunu. E, Meral Hanım anlatmıştı. Ben ondan sonra ekledim bunu. Cem abi bunu anlatmadı. Bak bana çaldı o. Gitarla çaldığı an. Ben de sormadım bunu nerede besteledi diye. Olur ya, biraz da acemilik yıllarım. En sevdiğim parçayı çalsana abi dedim evinde. Çıkarttı böyle o klasik gitarla çok yorgunum diye çok da güzel çaldığını gördünüz. Böyle bir hikayesi var Cem Karaca'nın benim için.